İyi, kötü, belki birbirimizi kırdık, belki üzdük. Ama neticede Kemer için mücadele edilen bir süreci geçirdik. Bu süreç içerisinde yüzlerce, binlerce belediyemizin kararlarını aldık. Bunun içinde tabii ki hoşnut olunan vardır, olmayan vardır. Ben meclisimize bugün katılan bütün değerli arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Meclis üyeliği görevi yaptık. Elimizden geldiği kadar acısıyla tatlısıyla çalışmaya çalıştık, mücadele ettik.
5 yıldır beraber çalıştık. İyi kötü günümüz geçti hep. Bir ay içerisinde en az bir sefer buluştuk. Şimdiden sonra tekrar yine buluşuruz inşallah. Hep buradayız.
Bu dönem sizleri bilerek ya da bilmeyerek kırdıysak hakkınızı helal edin. Biz de helal ediyoruz.
Hep dürüst ve samimi olduk. Bu kutsal görevi üstlendiğimiz ilk günden itibaren kişisel değil, halkın ve toplumun faydasına olan kararlarda desteğimizi esirgemedik.
Bu süre zarfında meclis üyesi arkadaşlarımın kalbini kırdıysam hepsinden özür dileriz. Üzerimize düşen görevi en iyi şekilde yapmaya çalıştık.
Fakat tabii eksik olanlar da var bunların içinde. Biz Göynük'ü temsilen en azından bir meclis üyesi olarak bir takım önergeleri geçirmiş olmamıza rağmen yerine getirilmediğini ilgiyle izledik. Halihazırda bu son meclis yapılmadığını gördük.
Kimseyle şahsi problemim yok. Kemer için verilen sözlerin yerine getirilmediği için Kemer halkı adına hakkımı bir başkana helal etmiyorum. Bir de Park Bahçeler Müdürü Turan Çelik'e helal etmiyorum.
Sonuçta hepimizin mücadelesi güzel bir Kemer için mücadeleydi. Belki kırdığımız, üzdüğümüz veya bilmeden de hata yaptığım birisi varsa şahsım adıma özür diliyorum. Devam eden arkadaşlara başarılar. Benim gibi emekli olan arkadaşlara da iyi tatiller diliyorum.
İstemeyerek de olsa bir 5 yıl içinde kırdığımız, kalplerini kırdığımız, benden taraf ben hakkımı helal ediyorum. Kalplerini kırdıklarım varsa da özür diliyorum. Bu kadar başkanım.
Halihazırda burada bulunan bütün arkadaşlarımla iyi veya kötü anlarımız oldu. Ben herkesten öncelikle kalbini kırdığım insanlardan özür diliyorum. Önümüzdeki dönem devam edecek arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Sayın Meclis, değerli belediye çalışanları. Maalesef 2014 seçimlerinde 5 ay gibi bir sürede Mustafa Gül'le beraber çalıştık.
Şöyle bir seçim, 5 yıllık seçim beyannamesi hazırladık. Halka yatırım, hizmet dergisi ve seçim bitti. İlk toplantıda İmar Komisyonu'na girecektim. Grup toplantısına öyle karar almıştık. Sayın Başkan Hacı dedi, seni biz dedi hiçbir göreve dedi uygun görmüyoruz dedi. Biz ilk roundda şutlandık ve 5 yıl bu meclisin hiç bilhassa başkan tarafının hiçbir kelime anlatmadan, hiçbir kelime konuşmadan her şeye evet diyerek, her şeye, bütün borçlanmalara evet diyerek ve hisse satışları Beldim'inde bir otelin denizin sahilinde 5 trilyona bir yer satıldı. Göynük'te. Ve benim otel sattığımdan bahsediyor Sayın Başkan. Ben otel motel satmadım. Otelden meclisten satışı kararı çıktı. Sonra encümene de baktım Rais Bedel'in altına geçecek. Reddettim, iptal ettirdim. Bunu kaç sefer açıkladım. Benim boğazım haram geçmedi. Türk Sosyalizm'e pazarlık etmişiz. Ben kimseyle pazarlık falan etmedim. Benim şahidim Allah. Böyle yalanlarla, böyle dolanlarla bu kemer yönetilmez. Ve 5 yıl geçti. Belediye şu an batık durumda. 80 trilyonun üstünde belki borç var. Şimdi dilekçe yazsam da dilekçe yazsam da istesem borcu bana bildirmezler.
Söyle bize 200 milyon borç.
Bana bildirmeye mecburlar esasında. Maalesef bildirmezler. Bir siyasetçinin halkına umut olması için yaptığı hizmetleri anlatması lazımken başkan maalesef şu günlere çıkıyor, biz ile yatıyor, biz ile kalkıyor. Ya sen yaptığın işi anlat ya. Ya sen bir tane bina yapmadın, bir tane bina. Şunun içinden bir tanesine bana yaptım de. Ben siyaseti şimdi bırakacaksın ya.
Bir kere bağırmadan konuş.
Yok bir tane yok ya, bir tane ya.
Burada bir siyaset yapmaya gelmedik.
Bana bak. Ulan bir tane yok, anasını sattım bunu ben. Yok.
Terbiyesizlik yapma. Biz buraya adam gibi, adam gibi konuşmaya geldik.
Terbiyesizlik yapmıyorum ben. Ben bugünleri bekledim.
Çık dışarıya. Atın şunu dışarıya.
Bugünleri bekledim.
Atın dışarıya.
Atamazsın beni.
Atın dışarıya.
Atamazsın.
Terbiyesiz herifi. Hadi bir de hacı olacaksınız biz.
Ondan sonra
Hacıya gidip geleceksiniz.
onu fazla konuşma.
Atın çıkarın şunu dışarıya.
Ben söz hakkım var. Beni kimse atamaz.
Çıkar dışarıya.
Kimse atamaz beni.
Çıkar dışarı. Çıkar.
Bir siyasetçinin halkın umudu olması lazım.
Satmadı mı lan? Türk'ün bende başkan yardımcılığını alıp da imza atmadı mı?
Ulan sen yaptığın işi anlat ya mı hiç? Ulan sen ne yaptın?
Atın çıkar.
Ulan hangi aramı yedim? Hangi aramı yedim?
Çıkar dışarıya. At dışarıya, at şunu.
Ulan senin gizli kaptan, dolandırıcıdan, senin davan var, davan.
Atamazsın. Terbiyesizlik yapma.
Benim yok.
Nerede? Nerede dava?
Tamam mı?
Hiçbir davam yok.
Ulan sen kemeri batırdın.
Sen bir tane yaptığın bir şeyi söyle.
Sen, ulan bir tane yok lan. Sen ne çalışanın karısını kızını utanmaz adam.
Terbiyesiz herif. Hadi, hadi, hadi bir de hacı olacaksın sen.
Utanmaz adam.
Allah çarpmasın.
Beni kimse atamaz. Tamam mı?
Terbiyesiz herif.
Tamam mı? Utanmazsın sen.
Konuş Ahmet Bey. Bırak şunu ya.
Ulan her yerin koruma, her yerin fotoğrafçı. Ulan belediye battı be.
Muhatap olma.
Belediye battı. Ulan konuşma sen lan.
Sen
Sen zaten gidip benim hakkımda konuşma yapıyorsun. Bana çömezi. Senin yaşın ben fotoğraf yaptım.
sen İşte görün, bu pislikleri görün de ona göre meclise oy verin.
Ben bugün ben, bir dakika ben dinle.
Bu pislikleri görün, bu pislikleri.
Ben konuşuyorum. Ben Kuzdere'nin 3 tane köprü yaptım, 2 tane okul yaptım.
Hani ne yaptın?
Asfalt, benim yaptığım işi sen yapamadın.
Ben 5 yıldızlı otel yaptım da sen satış Diye karar aldın, karar.
Ben ilgili Sürüyorsun. Sen benim yaptığımı yapamadın.
Karar aldın. Partini sattın gittin, karar aldın. Başkan yardımcısı olduğun kadar.
Bir de bana plaket vereceksin.
Git hadi.
Ulan sen hangi hizmetimde plaket veriyorsun?
Herkese veriyorum.
Ulan bu meclis hangi hizmet yaptı?
Herkese veriyorum ben.
Ulan bu meclis kukla be! Böyle meclis olur mu?
Diyor pezevenk için.
Ağzını buranın senin.
Hadi, hadi.
Utanmaz adam.
Bunu kayıtları alın mahkemeye gidecek bu.
Defol git.
Ya bu kayıtları alın.
Defol git.
Ulan şu senin meclisin huzurunu bozdun be pislik herif.
Ne bozacağım ben?
Hadi git, hadi ahlak.
Bilici Bey seni alkışlıyorum. Sana teşekkür ediyorum.
25 gözümden geçiyorum orada. Ben
Allah'ın özür.
Sana teşekkür ediyorum Bilici.
defolup gideceğim utanmaz adam.
Geçmişine bak, geçmişine.
Allah git lan artık cehennem ol.
Geçmişine bak. Bak geçmişine.
Utanmaz adam.
Hadi oğlum.
Kemeri batırdın lan.
Seni tebrik ediyorum hocam.
Daha ne çıkıyor? Şu üç tane kurbanlık da ellerini Kur'an'a bastı. Ellerini Kur'an'a bastı.
Bize parti sen parti sen
Beni sattı. Hakkımı helal etmeyin. Hakkımı helal etmeyin. Bu tane kurbanlık ya.
Bir dakika dur.
Bunları abdest aldı abdest. Abdest aldınız. Ulan dinlemekten ne olacak lan? Abdest aldık lan. Abdest aldık lan. Ulan gençler gence. Gence bir ne yapıyorsunuz? Mecliste bir ne var? Altınızda 520 BMW var lan. Altınızda 520 BMW var benim altımda. 30 bin tane araba var lan. Utanmaz sürücü. Bu belediyeyi ben kurdum öyle. Ulan batırdınız belediyeyi be.
Arkadaşlar boşaltın salonu.
Utanmazlar sizi.
Salonu boşaltın arkadaşlar.
Utanmaz utanmazlar.
Abi sen de dışarı.
Yazıklar olsun lan. Ulan benim hayatım böyle geçti be.
Çekilmiş adamı zabıtalar müdahale edin.
Utanmazlar.